Servet Yıldırım, Türk bankalarına yabancı ilgisi. Türkiye bankacılık sistemi bir zamanlar hem karlı hem de itibarlıydı. Daha sonra krize girdi. Birçok banka battı ya da birleşmek zorunda kaldı. Yani ne itibarı kaldı ne de karlılığı. Krizle birlikte ciddi bir yeniden yapılandırmadan geçen sektör itibarını tekrar kazandı ama karlılığını tam olarak kazanabildi mi emin değilim. Son günlerdeki banka satış haberleri de karlılığın o parlak günlerdeki kadar yüksek olmadığını ve sektörde bir özkaynak sıkıntısının yaşandığını gösteriyor olabilir. Bankacılıkta riskler vardır. Mesela, dövizde açık pozisyon taşırsınız, kur riskiniz oluşur. Portföyünüzdeki hazine kağıtları nedeniyle faiz riski üstlenirsiniz. Ekonominin bozulması halinde alacaklarınızı tahsil edemeyeceğiniz için kredi riskiniz vardır. iki bin bir yılı Türk bankacılık sistemi için kritik bir yıldı, saydığım risklerin tamamının gerçekleştiği bir yıl oldu. Bankaların spekülatif saldırılar altında kaldığı, türlü dedikoduların ortalıkta dolaştığı, bankacılık tarihimizin belki de en zor yılıydı. Zaten birçok banka o yılı atlatamadı. Krizin ardında bankacılık sistemi ciddi bir dönüşümden geçti. Bankalar, önce iki bin bir krizi ve krizde ortaya çıkan spekülatif saldırılara karşı koydu. Ardından teknolojiden yeni ürünler çıkarılmasına kadar birçok alanda süratle yeniliğe giderek, bilançosunu iyileştirdi, sermaye yapısını güçlendirdi. Kriz ortamında bankaların hemen hemen hepsi, sinekten yağ çıkardılar. Personel azalttılar, maaşları dondurdular, yöneticilere verdikleri cep telefonlarını geri aldılar, sınırsız ödenen benzin paralarına sınır koydular. Gelir tarafında ise akla gelen hemen her şeyi yaptılar. Bir zamanlar bedava yapılan E F T ile transferlerden, A T M işlemlerinden ve telefon bankacılığından bile komisyon almaya başladılar. iki bin bir krizi sonrası Türkiye ekonomisinde yaşanan ilerlemelerin en fazla hissedildiği sektör oldu. Eski B D D K başkanlarından Tevfik Bilgin'in deyişiyle bir sessiz devrim yaşandı. Hal böyle olunca ekonomideki olumlu koşulların ve istikrarın da etkisiyle Türk bankacılık sektörüne yabancıların ilgisi arttı. E B ile tam üyelik perspektifinin güçlendiği, enflasyonun düştüğü ve makro dengelerin düzeldiği bir ortamda batılı sermaye Türk bankacılık sistemine ilgi duymaya başladı. İngiliz, Fransız, İtalyan, Amerikan, Belçikalı, Hollandalı, Yunan, İspanyol ve Portekizli bankalar Türk bankalarına ortak oldular.
Daha sonra ise farklı bir gelişme oldu ve iki bin sekiz küresel krizinin de etkisiyle sermayedar yapısı değişmeye başladı, batıdan doğuya kaydı. Hisseler el değiştirdi, Körfez ve Orta Doğu kökenli bankalar, hatta Ruslar Türk bankacılık sistemine girdiler. Bu eğilim hala da devam ediyor. Reuters bu hafta First Abu Dhabi Bank'ın Yapı Kredi'deki Koç hisselerini almak için görüştüğünü, hatta görüşmelerinin ileri aşamada olduğunu kaynaklarına dayandırarak yazmıştı. Koç grubu ise KAP'a yaptığı açıklamada, benzer nitelikte ön görüşmelerin devam ettiği duyurdu. Uzun yıllardır bu sektörde yer alanlarla konuştum. Neler olduğunu sordum. Aldığım yorumlardan biri durumu özetliyordu. Sektör iki bin bir sonrası öz kaynaklarla büyüdü. Çünkü istikrarlı bir büyüme ve büyüme kaynaklı ekonomik getiri vardı. Güçlü öz kaynaklar çok sayıda şok karşısında dayanıklılık sağladı. Büyümeye katkı verdi. Sonra iki bin on sekizden itibaren enflasyon, piyasa dostu olmayan düzenlemeler, yüksek zorunlu karşılıklar, enflasyon muhasebesi uygulanmaması, daha yüksek kurumlar vergisi, ücret ve komisyon sınırlaması gibi uygulamalarla sektörü hırpalamaya başladık. Sektör öz kaynak biriktiremez oldu. Bankacılık öz kaynak işidir, sermaye gücü ister. Sermaye karlılığı baskısı altındaki sermayedarların iyi fiyat bulduklarında satıp sektörden çıkmak istemeleri ve yabancı sermaye ağırlığının batıdan doğuya kayması yakından izlenmesi gereken bir gelişmedir. Etkinlik ve verimlilikte iki bin bir krizine ve diğer birçok ülke bankacılık sistemine göre çok daha iyi durumda olan Türk bankacılık sisteminde önümüzdeki dönemde benzer başka el değiştirme haberleri gelirse şaşırmam. Sektörde şu anda yabancı sermaye payı yüzde yirmi beş dolayında. Bence yirmi beş otuzlar makul bir oran ama daha fazla artarsa oturup düşünmek gerekir.